unutmuyorum Ozan'la beraber yan yana oturuyoruz en köşede. Eren ayağa kalktı. Hiç görülmemiş bir şey. Oturur. Bütün gün oturur. Ayağa kalktı böyle. Çok normal abi. Çok sakin bir şekilde. Böyle tuvalet izni isteyecekmiş gibi yürüdü. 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 O şey yapan çocuğun, çizgi romanını yırtan çocuğun yanına geldi böyle. İki tane. Bizim sınıflar iki sıraydı. Çünkü şey yani özel okul. 20-25 öğrenci oluyorduk. İki sıraydı. Çocuk burada oturuyor. Burada bir sandalye boş sandalyeyi tuttu böyle bom diye çocuğun kafasına kanımız dondu bizim. Eren'i hayatımda ben daha önce hiç herhangi bir şekilde fiziksel aktivite yaparken görmedim. Yürüdüğünü sınıfa giderken görüyordum o bom şey diyor Oğuz bu çocuğu ben çizgi o mavi diyor tak diye bir tane daha vuruyor lan hoca şok oldu hepimiz şok olduk ayırmaya çalışıyoruz Eren'i korkunç bir deli gücü var çocukta tak diye vurmaya devam ediyor çocuğa Anak adamın zorbası bile şaşırdı böyle yerde yatıyor Eren'in suratını kapanmaya çalışıyor Eren vurmaya devam ediyor.